Sizlerle nasıl dünya yapılır ve oyun nasıl Türkçe'ye çevrilir onu göstereceğim arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Ee, bu benim ilk videom olduğu için sizden e, sadece isteyen kanala abone olmayı ve like atmayı istiyorum. Arkadaşlar strings var ya ona basıyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir ekran çıkıyor. E, aşağı gidiyorsunuz. Böyle dünya şekli var ona basıyorsunuz aşağıya gidiyorsunuz yavaş yavaş Türkçe ve Türkiye var ya ona basıyorsunuz e Ondan sonra e, din ses e, dokunma oldu. apply yerine de oyuna geldi arkadaşlar şimdi de nasıl dünya yapılır onu göstereceğim yeni oluştur var ya ona basıyorsunuz Yeni dünya oluştur. Ona basıyorsunuz. Şimdi a -a, arkadaşlar burada dünya, e, dünya, dünya adı var ya. İşte dünyanızın adını yazıyorsunuz o, o zaman. Hayatta e, kalmadan e, bir sonraki bölümde nasıl tek başınıza oynarsınız onu gibi göstereceğim. Yaratıcı da bir sürü eşyanız oluyor. Yani istediğiniz her şeyi ölümsüz oluyorsunuz. İ i̇stediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Şimdi de zorluk var ya Şimdi çok kolayda hiç zombi yok Kolayda çok az zombi var Normal zombi var Zor da çok zombi var Bizimkisi normal kalsın Dünya tercihleri var ya Başlangıç haritasında Oyunun başında size bir harita veriyor Bu sandıkta e, oyunun başında size bir sandık veriyor. E, onun içinde eşyalar oluyor. E, arkadaşlar. E, dünya türü e, var mı? E, so, e, dünya türü. İşte. E, düz olduğunda dümdüz oluyor. E, hiçbir şey olmuyor. Ağaç falan hiçbir şey olmuyor. Sonsuz olduğunda da. eğri bir oluyor. Köyler oluyor. Ağaçlar oluyor. Eski olduğunda da çok küçük bir dünya oluyor. E, şimdi yön uzaklığı ve e, biz e, kişisi kişi altı kalsın en güzel öyle oluyor e, şu an dünya şey, e, çenekleri dost ateşi e, bunu açınca ateşte yanıyorsunuz bunu kapatınca da ateşte yanıyorsunuz koordinatlar da a, a, madene indiğinizde 11. kata geldiğinizde orada maden yapıyorsunuz onun için ateş yayılır yani mesela e, ateşe koyuyoruz ya. O zaman ateşler yayılır. Kapattığınızda da ateşler e, yayılmıyor. TNT patlar. E, şey TNT patlar açtığınızda da e, TNT patlıyor. Kapattığınızda da e, patlamıyor. Yarattığın ganimeti e, Böyle açtığınızda yaratıklar oluyor. Kapattığınızda da yaratıklar e, olmuyor. Doğar yeni, e, yenilme ee, o onu a, a, arkadaşlar onda da e, baz e, zor ölüyorsunuz öyle. E, ka, Kalıplar eşya bırakır. E, kalpler eşya bırakır. E, er, e, işte, e, onu kapattığınızda e, ka, e, kapattığınızda kalpleriniz e, çabuk gidiyor. Açtığınızda da kalpleriniz e, düzgün gidiyor. Ee, arkadaşlar anında yerden oluşum. Yani öldüğünüzde aslında ilk öldüğünüzde iki tane yazı geliyor. Öyle e, e, iki tane yazı geliyor. Öyle yerden dönüyorsunuz. Bunu açtığınızda da hemen yerden yerinize dönüyorsunuz. Arkadaşlar bugün oluştura bastığınızda da e, zaten dünyayı oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar e, bugün önlük videom bu kadardı. Esa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.